Merhaba YouTube, ben Honnibek. Arkadaşlar yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarız bu hafta geçen haftadan daha güzel olur. Daha çok modumuzu yükseltecek olaylar yaşarız efendim. Hepinize tekrar tekrar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne oynuyoruz? Bugün Cellat oynuyoruz arkadaşlar. Cellat. Evet. Cellat'ımızda nasıl bir build yapacağız arkadaşlar? Biliyorsunuz ki kurbanlar bizim üzerimize palet falan deviriyor. Bu paletlerden sonra kaçıyorlar. Biz de işte bu cellatın e, sağ tık saldırısıyla millete vurmaya çalışıyoruz değil mi? Bu işi daha da kolaylaştıracak bir build önerisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu build önerisi nedir? Hemen söylüyorum. Birincisi Zenshin taktikleri. otuz iki metre yakınımızdaki palet ve atlayış yerlerinin harelerini bizim için ortaya çıkaracak arkadaşlar. Ayrıca palet düşüren kurbanların hareleri dört saniyeliğine bizim için görünür olacak. Yani önümüzde bize palet deviren bir adam olduğu zaman biz onu duvar arkasından göreceğiz arkadaşlar. Bu da bizim atış yapmamızı kolaylaştıracak. Normalde iyi bir cellat oyuncusunun böyle şeylere ihtiyacı yok. Ama herkes de iyi oynamadığı için arkadaşlar. O yüzden sizlere de öyle tatlı bir taktik vermek istedim. Diğer avantajımıza geçelim. Ölümcül takip. Mücadelenin başında tüm kurbanların hareleri sekiz saniye boyunca bize görünecek, gözükecek. Oyuna erken başlamamız için güzel bir şey olacak. Ama burada asıl önemli olan şey bir kurbanın haresi her göründüğünde görünme süresi iki saniye artacak. Yani biz buradan dört alıyoruz ya, artı iki, altı saniye boyunca göreceğiz biz palet düşüren kişileri. Burada elde etmemiz gereken şey buydu zaten. Tabii ki de sadece duvar arkası sağ tık yapmak için değil, jeneratörleri de yavaşlatmak için çanak çömlek patladı kullanacağız. Bu da bir kurbanı kanca yastıktan sonra hasar verdiğimiz ilk jeneratörün yüzde yirmi patlamasını sağlayacak arkadaşlar. Daha sonra normal gerilemesi başlayacak. Normal gerileme başladığında da güç patlaması, yani doktordan edindiğimiz bu avantajda daha zor bir beceri denemesiyle karşılaşacak kurbanlar oraya başladığı zaman. Eğer başarısız olursa yüzde dört anında patlayacak. Yani jeneratör yüzde yirmi dörtlere yakın kayıp olacak eğer ben tekmeledikten hemen sonra başlarlarsa. Güzel bir iddia bu. Ayrıca kimse onu tamir etmezse de yüzde seksen beşten yüzde yüz otuza kadar geri gitmeye başlayacak arkadaşlar. Gayet güzel bir şey bu avantaj. Eklentilerimizde sağ tıkımızın bir buçuk metre artı bir metre mesafesini artıran şeyler. Bu ildimiz bu. Abimize bak, kastı kastı duruyor orada. Evet, bu ildimiz bu arkadaşlar. Adak olarak da kan puanı, her zaman kan puanı kullanırım. Ve ilk oyunumuza geçelim bakalım nasıl olacak. Terk edilmiş mezarlık. Tıpkı şu anki ülkenin durumu gibi. <laughs> Arkadaşlar buraya gelmek için birileri adak adadı. Karşımızda duruyor şu anda hepsi. İki tane A F K'miz var şu an için. Umarım A F K kalmaya devam ederler. Bedava kill alırız. <laughs> Yani A F K harekete geçti. Nice. Bunu hemen alıyorum. Niye böyle şeyler yapıyorum arkadaşlar? Niye böyle şeyler yapıyorum? Hemen söyleyeyim size. Aa, tutmadı lan. Çünkü faydalanmak gerekiyor. Bu arkadaş arkadaşını korudu ama bilmediği şeyler var. Bilmediği şeyler var. Çok hızlı başladık oyuna. F iki attık ve güzelce ne yedi o F iki. Şimdi devam ediyoruz. Tamam, şimdi paleti devirdiği için ben duvar arkası görebiliyorum ama çok bir avantajını göremedik. Devam ediyoruz, yola devam ediyoruz. Telefonum çalıyor. Telefonum çalıyor. Vay çakal vay. Vay çakal vay.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz dikkatim dağılmış durumda. Şu arkadaşı biraz daha kovalayabiliriz ya. Ne yapıyor lan bu? What the fuck is going on bro? Aa, adam köye gitti. Şimdi bunu asacağız. Arkamızdaki jeneratörü patlatacağız. Çok garip bir başlangıç oldu. Aşırı garip bir başlangıç oldu. Şimdi jeneratörü bir depikleyelim. Bakın gördüğünüz gibi bam. Lan <laughs> kör etti beni şerefsiz. Hadi oğlum. Heh. Bam. Bayağı durdurduk şu an jeneratörü. Şimdi şu jeneratörde yüzde doksan beş birileri var. Birileri var, evet, gerçekten birileri var. Bu eleman hala yaralı bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mouse'u birazcık kaydırdığınız zaman, tam böyle atış olmadan zaman hızlı bir şekilde mouse kaydırırsanız çok güzel bir şekilde oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu taktiği unutmayın. Şimdi gelip şu jeneratörü tekmeleyelim. Bunu da neredeyse bitiriyor. Uzaktan engel olmaya çalışacağım. Lan şerefsiz ya. Neyse olsun. Olsun. Kilimizi aldık. Kilimizi aldık olsun. O jeneratörü bitirmişlerdi zaten. Hiç çırpınmıyordu arkadaş. Şimdi gayet güzel oldu şu anda. İki kişi asıldı onlardan. Şu jeneratördeler. Bir kişi orada en azından. Diğeri de sağdan gidiyordur büyük ihtimalle. Şu çanak çömlek patladığının süresi bitmeden önce almak istiyorum o jeneratörü. Nice. Tamam. Ben bunu tekmelemek istiyorum. İyice dursun istiyorum çünkü onun ilerlemesi. Burada herhangi bir başlayan yok. Şu arkadaşı kurtarmaya gidecekler. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Ohohoho, parti var burada. Seni bir kovalayalım şimdi. Şu palete gideceği için güzel bir dodge yaptı. Hiç sıkıntı yok. Tam kaydıramadım. Birazcık sağ tarafa doğru şey yapmam gerekiyordu. Burada bir fake atacağım. Güzel, yedi o fake'i ve yere düştü şu anda. Dead Hard'ı var mı? Yok. Olsaydı çoktan kullanırdı. Tamam tamam tamam. Gel bakalım seni şuraya bir park edelim. Bu karakteri oynamak çok zevkli arkadaşlar ya. Şu azap yolunu çok kullanamıyorsunuz. Yani şu yerde iz bırakıyoruz ya, onu çok kullanamıyorsunuz ama duvar arkası bu atışları yeterli ya. Gayet güzel oluyor. Şimdi çanak çömlek patladı. Aktif sağ altta görüyorsunuz. Onu kurtardılar. Şu jeneratör sağ yukarıdaki jeneratörü kesin biri var. Buna başlamışlar. Tekme gücümüzü buna verelim.
Oha, sola gidersin zannettim, adam dümdüz gitti lan. Bu bomba bırakacak değil mi bana? Bırakmadı. Nice. O zaman bunu kovalayalım hemen. Şu jeneratöre doğru gidiyor. Arkadaşlarının yanına gidiyor. Herkes oraya gidiyor şu an. Buluşma var. Acil toplanma noktası. <laughs> Rastgele sallamıştım halbuki. <laughs> Duvar arkası vurduk arkadaşlar. Bunu kafese gönderebilirdim ama göndermeyeceğim. Çünkü çanak çömlek patladı var biliyorsunuz. Sağ altta bakın şimdi hop yandı. Şimdi gideceğim jeneratörü patlatacağım. Sallayayım dedim belki tutar ama yok. Çok güzel. Şu jeneratöre geri döndü o şey. Dwight. Oo, ne çabuk bitirdiniz lan. Kaç kişisiniz? İki kişilermiş. Tamam, okey. Sıkıntı yok. <sighs> Sen oraya gideceksin. Sen de kurtarmaya doğru geleceksin. Adam kucağıma atladı lan. <laughs> Adam kucağıma atladı benim. Sıkıntı yok. Bol bol asıyoruz arkadaşlar. İki jeneratör kaldı. Birazcık dikkatli olmamız gerekiyor şu anda. Burada bir inleme sesi duyar gibi oldum ama. Tekrar dönmüşler mi buna? Dönmüşler. Tekrardan yüzde yirmi geriledik bunu. Büyük ihtimal dolabın içinde ama inceleyip araştırmak istemiyorum oraları. Bakın gördünüz mü nasıl bir anda böyle mouse döndü. İşte o tam elinizden çıkmadan önce sağ tık mouse'u hızlı bir şekilde sağa ya da sola çevirebilirsiniz. Şimdi kovalamacamıza devam edelim. Bu arkadaş son aşamasında galiba. Çay elinden. Onda şey var mı Dead Hard? <laughs> Mouse kaydırarak bir şekilde fake atabilirsiniz arkadaşlar. Heyecana geliyor. İyi jeneratör yaptılar bu arada ha. Şimdi soldan gideni göremedim. Ha, burada iyileştirme yapıyorlar. üç kişi vurmamız yok mu? Oy, iki kişi vurduk bu arada. üç bekliyordum, iki kişi vurduk. Nice, güzel güzel. Güzel yedim. İlk fake attı ona. iki kişi yaraladık orada. Harika. üç kişi olsaydı var ya, inanılmaz bir şey olurdu orada. <sighs> Gel bakalım şimdi. Fake'i atıyorum ve çok da güzel yiyor o fake'i. Onda Dead Hard yoktu. Bunu kafese göndereceğim şimdi. Aa, direkt ölüyormuş bu arada. Tamam, nice. Nasıl öldürdüm merak edenler de. Zaten kancayı aslında ölecek kişiydi. Ee, azap yolundan geçtiği için de direkt ölmüş oldu. Ya niye buraya gidiyorsam. Azap yolundan geçtiği için direkt öldürme yeteneğim açıldı. Karakterde öyle bir şey de var.
Nice. Ben onu seviyorum ya. Cellat oynaması zevkli arkadaşlar. Tavsiye ederim size de. Şimdi oyunda üç jeneratöre de yakınız. Bu güzel bir şey bizim için. Büyük ihtimal haritanın sol tarafında falan iyileştirmelerde bulunacaklar. Tahminimce. Ha, buradaymış, tamam. Bir duvar arkası gelir mi? Gelmedi. Kumda koşuyor. Duydum sesini. Burada. Aynen. Nice. Bu arkadaşı Volek'ten görüyoruz. Bakın şimdi iyi izleyin. <laughs> Bu build'in güzelliğini anladınız mı şimdi? Aşırı güzel ya. Tabi birazcık tahmin de gerekiyor yani şimdi. Buraya girer diye tekrardan şey yapmış. Azap yoluna da girdi çok güzel bir şekilde. Bunda da Dead Hard var gibi hissediyorum ben bu arada. Bakalım ne olacak. <laughs> Sonuncu adamı da gördük. Onu da kovalayalım. Unbreakable'ı yoktur inşallah. Yerde bıraktık ama. Nice. Sen gittin kanka. Senin kurtulma imkanın sıfır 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 sıfır. <laughs> Şimdi onun Unbreakable olma ihtimaline karşı ilk onu almaya gideceğim. Ayağa kalkar falan. Aa, bu da ölüyormuş bu arada. Keşke öldürseydim. Evet. Güzel oyun oldu arkadaşlar. Bu ilk de güzel işi yapıyor. Şimdi diğer oyunda da aynı şekilde bakalım onun faydasını görecek miyiz? İkinci oyuna geçelim. <laughs> Arkadaşlar ikinci videoda da aynı map geldi. Kusura bakmayın seyir zevkiniz biraz düşeceği için ama size iyi bir haberim var. Bu oyun dört pre ile oynuyoruz. Evet arkadaşlar, dört pre. Şu anda bakın sol tarafta nickleri görüyorsunuz. Hepsinin nicki aynı. Ee, kıyafetleri de kombine bir şekildeydi. O yüzden dört pre ile oynuyoruz. Bakalım sonumuz nasıl olacak? dört pre'ler genelde iyi oynuyor bu arada. Takımsal çalışmalar yaptıkları için vesaire. Burayı erkenden açacağım. Sonrası için lazım olur. Evet. İlk kurbanımızı yakaladık. Belki dedim aşağı atlar ama o da olur. O manevra da işimi görür. Çok güzel. Bir jump shot atıyoruz. Buradan içeri kaçmış tekrardan. Çok ilginç. Yerini kaybettim adamın. Buna şey yapalım mı? Hasar ver uygulayalım. Ha, şey mi attı acaba? Evet evet. Taş attı. Taş atıp beni yerimi şaşırttırdı. Güzel kullandı bu arada ama sıkıntı yok.
Şimdi diğerleri nerede acaba? O jeneratörü patlattılar ama bence bitmek üzere o. Aynen. Dört presiniz değil mi siz? Dört presiniz değil mi siz? Çakallar sizi. Şu kaslı elemanı bir kovalayalım bakalım. Oh, çok güzel oturdu. Devam. İlk jeneratörü yaptılar. İki kişi var orada. Nice. Jeneratörlerle oynuyoruz anlaşılan. O jeneratöre de biri gitti. Tekrar patlattı. İki kişilermiş orada. E yine kullanmış bu da. Tam bir çakal ya. Vallahi tam bir çakal. Güzel. E yine kullandığı için bir de iyileşti. Ah, şu jeneratöre bir gidelim. Bitirmelerini istemiyorum. Sonra yüzde yirmi gerileme için çalışırız burada. Güzel. Şek oynamak istemiyorum ya. Nice. Yani o düz koşmayacağı belliydi. Biraz geri adım attı. O yüzden tahminim doğru çıktı. Şimdi bu asacağım için yüzde yirmi patlama vereceğim o jeneratöre. O yüzden tekmelemedim. Ama işimiz zor. Onu söyleyeyim. Vallahi zor. İki jeneratör kaldı. dört pre ile oynamak zor arkadaşlar gerçekten. Şimdi önümüzde iki kişi var. Bir kişi kayıplara karıştı. Nerede olduğunu tam olarak bilmiyorum ama yaralı olanın peşinden gitmeyi tercih edeceğim. Hala iyileşmemiş çünkü. Herhangi bir dead hard muhabbeti falan yok. Ah be, güzel dodge'ladı ha. Vallahi güzel dodge'ladı. Ah! <laughs> Nice, nice. İyi dodge'luyor adam. Güzel. Üçünü de dodge'ladı. Şimdi bunu biraz daha kovalamak istiyorum. Dedim belki buraya gelir ama gelmedi çakal ya. Vallahi gelmedi. Şu jeneratöre tekrar döndü kızlar. Bu hala burada. Burada oynamayacağım şu an. Vakit kaybedemem. Aynen direkt buna başlamış zaten. Nereye gitti? Hiçbir fikrimiz yok şu anlık.
O eleman benim dikkatimi çekmeye çalışıyor. Şu jeneratörde birisi var, ondan eminim. Buraya başlamış olabilirler. Başlamamıştır, güzel. Şimdi solda birisi var. Önümüze gitmiş olabilir. Sağda da olabilir. Şu anda üç jeneratörde tehlikede. Buraya iki kişi başlamışlar. Bir tahmin vuruşu yapıyorum hemen. Tahminler iyidir arkadaşlar. Tahminleri yapmanız lazım. Bu katili oynuyorsanız benim gösterdiğimin bu elin dışında bir tahmin gerekiyor maalesef. O basılı tuttu. Tutmamış lan. Keşke sallasaydım. Belki dedim köşede pusuyordur ama pusmadı. Hiç uğraşmayacağım bu elemanla. Burada bayağı vaktimi çalacak benim çünkü. Bu jeneratöre de başlamamış. Güzel. O jeneratöre gittiler. Darlamaya devam. Full darlama. Full darlama. Çok hızlı koşuyor ya. Üçü de burada ya. Leon oraya başladı. Oy, Doge'a bak ya. Sen ballısın bu arada. O bir yetenek değil. Güzel. Ben yetenekliyim ama. Güzel gidiyor. Mesafesi bayağı geniş bu arada. Her şeyi dodge'layamazsın kardeşim. Her şeyi dodge'layamazsın kardeşim. Gel buraya. Güzel. Buna sadece bir düz vuruş yetecek. Bunu kafese göndereceğim. Şu jeneratör bitebilir birazdan. Leon şuraya gitmiş olabilir. İki jeneratör bir anda patlatabilirler. Yapmıyorlar lan. Çok garip oynuyorlar. Ben olsam yapardım. Şuraya da gitmiş olabilirler. Aynen, bunu bitirdiler. Şimdi en az bir iki kill bekliyorum bu oyun. Bakalım nasıl olacak. Early drop geldi. Çok güzel. Bir koşu yoluna yapıştırdık hemen.
Nice. Çok güzel. Gel bakayım. Ya kanka sen baktığım yerde ne yapıyorsun? Az önce burada değildin. Hala buradadır diye bakayım dedim ama maalesef. Şu jeneratörlerden biri patlayacak birazdan. Bunların orada da jeneratör var. Ha, geldi. Çok güzel. O jeneratöre gitmişler. Okey. O da olur. Çakal ya. Tam bir çakal. Böyle sessiz build yapan elemanlar tehlikeli ya. Kapıları yine açtılar. Dört pire oldukları için dediğim gibi koordineli çalışıyorlar. Şimdi sen buraya bir geç. Bunlardan bir şey çıkar mı arkadaşlar bu oyun bilmiyorum. Leon içeri girdi. Hmm. Bilemiyorum. Ucundan ısırdık onu. Leon'u düşürebiliriz. O kız zaten her türlü kurtulacağından eminim. Aşağı atladı değil mi o? Atlamamış. Kızı da kurtarmadılar. Ha, şimdi gidiyorlar kurtarmaya. Biraz daha yakın olsaydım harika olurdu. Hala bekliyor eleman. Superman Leon. Gel bakalım. Leon'u düşüreceğim burada. Bilerek Leon peşine gidiyorum. Çünkü kız her türlü kurtulacak. O bir garanti yani. Ben burada Leon'u almaya çalışacağım. Herhangi bir şey yok maalesef. Okey. Burada kanca var mı? Hı, kafese de gönderebilirdim ama burada bir yerde kanca varsa harika olur. Kanca yok. Bunu kafese gönderelim. Hmm. Adam direkt çıkış kapısının yanında çıktı ya. Bu oyun var ya gerçekten müthiş. Gerçekten müthiş bir oyun bu. Evet arkadaşlar, hatalarımızdan ders çıkarıyoruz. dört pre ile oynamak tehlikelidir. O yüzden birazcık daha jeneratörlere şey yapmanız gerekiyor. Nasıl diyeyim? Odaklanmanız gerekiyor.
<laughs> Adamı aldım. <laughs> Müthiş ya gerçekten. <laughs> Süpermiş. Bu da olur. <laughs> Bu da olur arkadaşlar. <laughs> İki kill gelir mi sizce bu el? Gelmez. Ah be, çok hızlı koştu ya. Lan dojladı şerefsiz. Bilerek sallamıyorum. <laughs> Müthiş ya. Gerçekten çok garip bir oyun oluyor. Kapağı verelim mi ona? Kaçtın şu an, gel gel. Of, tam kaybediyorduk ama neyse ki bir kill aldık arkadaşlar. Yine de kaybettik tabii ki. Evet, hatalarımızdan ders çıkarıyoruz her zaman. Her kaybettiğiniz hatalarınızdan ders çıkarın. Niye kaybettik? Çünkü arkadaşlar adamlar iyi oynadı. Biz de iyi oynadık. Biz de çok güzel vuruşlar yaptık. Ama harita birazcık kötü geldi. Jeneratörler falan filan dört pire olmaları. Şöyle bir avantajlarına bakalım. Hmm, tut tut tut. İyileştirme, kancadan kurtarma, kendini iyileştirme ve kurbanların şansını arttırma gibi gibi eylemler arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.